Sen. Evet, senden bahsediyorum. Bir filmin var ve sen bu filmin başrol oyuncususun. Etrafındaki herkes başrol oyuncusu olduğun filmde sadece birer figüran. Çoğunun senin için bir değeri yok. Onlar sırayla ölüp gidiyorlar. Ama sen başrolsün, sen ölmezsin değil mi? Çünkü sen ölürsen film biter. Dünya durur, öyle mi? İşte böyle saçma bir zannın içindesin. Farkında değilsin. Gerçekte nesin biliyor musun? Senden başkalarının başrol oynadığı filmlerde bir figüransın sadece ve hiçbir değerin yok. Hayatını yaşıyorsun. Ben merkezli bir dünya kurmuşsun kendine. Her şey sana güzel, her şey senin için zannediyorsun. Herkes seni tanımak ve sana saygı duymak zorunda. Ama gerçeğin farkında değilsin. Senin filminde figüran olduğunu zannettiklerinin de birer filmi, birer hayatı var. Ve bu dünya yalnızca senin etrafında dönmüyor. Ama gel, senin filmde yaşayabileceğin bir sahneye yer alalım. Yıllardır çalıştığın bir sınav var. Geleceğe dair planlarım var. Zaman öyle hızlı akıp geçti ki sınav günü bir anda geliverdi. O gün özel bir gün. Baban seni arabayla sınava gireceğin okula götürüyor. Ne de olsa hayatının dönüm noktası. Okula geldin, sınava girdin ve çıktın. Hayatında geçirdiğin en güzel sınav ve istediğin okula yerleşeceğinden eminsin. Hızlı ve heyecanlı adımlarla babanın yanına doğru yürüyorsun. Yüzündeki gülümsemeden sınavın iyi geçtiğini anlamış olacak ki o da sana doğru gülümsüyor. Yolun karşısında olan arabaya ulaşmak için hızlı adımlarla yürümeye devam ediyorsun. İşte bu. İstediğim okulu kazanacağım artık. Bitti. Bitti bu çile. Kurtuldum. Hayatım kurtuldu diye içinden geçirirken bir anda bir fren sesi. Büyük bir acı hissederek yere yığılıyorsun. Baban camı açık olan arabanın içinden şaşkın bakışlar savuruyor ve eli titreyerek kapı koluna asıldıktan sonra kapıyı açıyor. Sana yaklaşıyor. Üzgün ve derin bakışlarla. Bitti. Yıllardır peşinde koştuğun hayat seni yarı yolda bıraktı. Terk etti ve öldün. Planların suya düştü. Peki şimdi ne olacak? Ne yapacaksın? Bütün o çaba ve uğraş ne içindi? Geleceği belli olmayan bir hayat mı? Ama o gelecek senin için gelmedi. Yıllarca göz ardı ettiğin ahiret yurduna orada ihtiyacın olacak şeyleri dünyada kazanmadan göçüp gittin. Artık her şey için çok geç. Ne düne dönebilirsin ne de arkanda bıraktıklarını düzeltebilirsin. Ölümünün ardından geçen her saniyede yalvardın, yakardın. Ne olur beni dünyaya tekrar gönderin. Böyle olmuş olsa tek bir şans için her şeyini verirdin değil mi? Şimdi o ölen kişi sen misin gibi düşün. Duan kabul oldu ve dünyaya tekrar gönderildin. Artık her şeyi düzeltmek için elinde bir şans var. Bu şansı boşa harcama ve kalan hayatını Müslümanca yaşa.
Nihayet onlardan birine ölüm gelip çattığında, Rabbim der, beni geri gönder, ta ki boşa geçirdiğim dünyada iyi iş yapayım. Hayır, bu onun ağzından çıkan boş bir laftan ibarettir. Onların gerisindeyse yeniden dirilecekleri güne kadar bir berzah vardır.